Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü oyunumuz yine Castle The N F T Game. Arkadaşlar, şimdi öncelikle ilk sezonun bittiği haberini size vermek istiyorum. Şimdi ilk sezonu bitirdik. İlk sezonun ödülleri gördüğünüz gibi şurada reward kısmından bir bakalım. Gördüğünüz gibi dağıldı. Bu ödüller yine sezon ikide de aynı şekilde devam ediyor. Fakat artık yani free to play kısmında tool'larımız da var. Şöyle bir faction'lar yine var. Biliyorsunuz ki karakterlerimizin faction'ı vardı. Mesela benimki Gaia. Günlük toplayabiliyoruz. Günlük open free pack dediğiniz zaman arkadaşlar pack'imizi açabiliyoruz. Bu pack'in içerisinden çıkanlarla burada eğer ki Gaia gelirse Gaia'ları burada mesela bakın power up geldi bana, bir tane bundan geldi. Bir tane veriyorum ve bir tane power up oluyor. elli iken şurası elli bir oluyor. Şimdi karakter power'ı bu şekildeydi. Nasıldı? Burada leaderboard kısmına girdiğiniz zaman arkadaşlar ona göre ödüllendiriliyordunuz sezonlar bitince. Şimdi ilk sezon bitti. Diğer sezona yetmiş bir gün var bitmesine diğer sezonun arkadaşlar. Ama bunların içerisinde artık bakın burada da oyun içerisinde Save C P U Blending geldi. Yani Nefty Block üzerinden arkadaşlar blend yapabiliyorsunuz. Bu blendlerden de bunları işte Eggmint'tir, Snowman Treat'tir, bunları yapabiliyorsunuz. Şimdi bunun haricinde ne geldi arkadaşlar? Eski sezondan şimdi şöyle baktığınız zaman bakın bin M-Source artı bin Bankuta eğer sahipseniz on Vanity Point alıyorsunuz. Peki bununla ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Chef Tool Pack'ler alabiliyorsunuz. Mesela bir tanesi sıfır iki Wax artı iki yüz Vanity Point. Badges'lara bakıyoruz arkadaşlar. Bunlar stake muhabbeti. Burada stake'inizi arttırabiliyorsunuz. Mesela yüzde beşlik bir badge stake'iniz olursa üç yüz seksen bin Vanity lazım bunun için. Artı sıfır iki Wax arkadaşlar. Artı sıfır dört badge lazım. Yani şeyli gidiyor. Mesela bir varken ikiye geçerken yüzde bir badge'in gidiyor. üçe geçerken yüzde iki badge'in gidiyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar transfer edilebilirler arkadaşlar. Ve bunlar size oyun içerisinde free to play'de bonuslar kazandırıyor. Peki burada bir şey daha var. Gördüğünüz gibi bir karakter, yani bir wallet sadece bir tane alabiliyor bu karakteri arkadaşlar. Bu karakterinizde kullanabiliyorsunuz. Eskiden şu vardı biliyorsunuz ki. Her şey gördüğünüz gibi devam ediyor. Burada gördüğünüz convert kısımları geldi arkadaşlar. Mesela bende builder var. Bunu convert diyorum. Rastgele bir şekilde belki de Gaia'ya ulaşabiliyoruz diyelim. Ama bunun ekstrasında böyle N F T'leri de var bu arada bu Vanity'nin de. Bizim için önemli olan free to play kısmı, yani kimse para yatırmak istemeyenler burayı oynayabilirler. Ama sezon bu arada ödüllerini de gördünüz. Çok büyük ödüller de var. Her gün gelip sadece buradan karakter puanınızı yükseltin yeter. Ama bizim için asıl önemli olan diğer bir kısım geliyor ki arkadaşlar Dungeon Pre-Launch. Dungeon'lar arkadaşlar Pre-Launch'u çok yakında gelmekte. Gördüğünüz gibi hero'ların burada ne harcayacağı, ne kadar harcayacağı ve ne kadar sürede tekrar savaşa yollanacağı görünüyor. Ben bunu size daha önceki videoda açıklamıştım. Şöyle bir görünüm göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi mesela burada uncommon karakterler var. üç tane arkadaşlar gördüğünüz gibi. Otomatik daily battle'a yollayabiliyorsunuz. Otomatik dinlenmeye gidebiliyor. Daily battle var, turnuvalar var vesaireler var. Burada gördüğünüz gibi lifetime battles'lar var. İşte ne kadar battle yaptığı vesaire. Set bonusu varmış mesela bu karakterin. Gördüğünüz gibi burada da bir staminamız var arkadaşlar. Yani büyük bir R P G oyun geliyor.
Bu büyük R P G oyunda craftlar da olacak arkadaşlar. Nedir işte üç tane common varsa bir tane uncommon'a çevireceksin. üç uncommon varsa bir tane rare'e çevireceksin. Epic'e çevireceksin gibi inanılmaz özelliklerle bir R P G oyun geliyor ve bunların lootları vesairesi de çok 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 değerli olacak. Buna katılmak istiyorsanız arkadaşlar Dungeon Rising Standard Hero Pack almanız lazım. Şu anda altmış dolar ederinde bir tanesi. Ben aşağıya ref linkimi bırakıyorum. Bu linkten alım yaparsanız arkadaşlar siz de ben de puan kazanabiliyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Ben eğer satın alım yaparsam, örnek veriyorum, bundan ben aldığım zaman size de üç puan geliyor. Sizin getirdiğiniz kişiye de üç puan gidiyor. Benden geldiyseniz eğer. Veyahut işte siz aldığınız zaman da bana geliyor gibi bir prize pool'u arkadaşlar yapmışlar. Gördüğünüz gibi bir tane standart Hero Pack kırk puan, bir tane Rare Monster Tome on beş puan ve bir tane Common Hero Pack sekiz puan şeklinde ilerlemekte arkadaşlar. Castle The N F T Game bomba gibi geliyor sizlere, daha önce de söylemiştik. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Fakat ölmeyen bir oyun biliyorsunuz. Ne zamandır içerideyiz, ne zamandır oyundayız ve sürekli kazanmaya devam ediyoruz. Dungeon Expedition'ların videoları da zaten gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.